Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fluff'ı binek hale getiriyoruz. Yani ben Nuri'yi binek hale getirmiştim. Heyecandan videoyu çekemedim. Ama şimdi Fluff'ı getireceğiz. Ve Fluff banyoya girmek istiyor. Hemen önüne sokalım. Ve Fluff'larımıza başlayalım. Zaten az önce Nuri'yi gösterdiğim gibi Fluff'tan da iki tane var. Şimdi üçüncüyü de beşinci seviye yapıp başlıyoruz. Nasıl olacak? Fluff. Aa. Heh, bak. Tam 5. seviye yaptık. Şimdi eğer benim arkadaş olmak isterseniz şöyle gidebilirsiniz. Böyle bir adım, böyle bir şey var. Arkadaş olmak isteyen arkadaş olabilir. Hadi gidelim. Bakın 3 tane Fluff. Yep. Hazır mıyız arkadaşlar? Ay çok heyecanlı. Evet dedik. Orta. Aa. Çok güzel. Hazır mıyız? İlk Nuri'yi göstereyim. Böyle bir Nuri, şöyle bir şey Nuri. Sonra Fluff. Bu da çok tatlı. Ay. <laughs> Oo. Çok güzel. Bayıldım. Şimdi ben de buradan çıkayım. Burada yapmamın nedeni... Niye pet shop'ta yapmadım ben de bilmiyorum ama. Oraya mı doğru? Neyse ben gittim iki tane şimdilik efsanevi oldu. Gayet güzel. Yeni avatarım nasıl? Eski avatarım şuydu. Şuradaki. Şu yılbaşı üstünü giyen. Bu arkadaşlar bir dakika.
Tam çıkmadı gibi oldu. <laughs> Tamam. Şey yapalım, burada benim çantamda neler var neler yok. Kılıcın tamam bende var. Hı. Neyse. Hani aracı açabiliriz. Çok güzel. Fluff'a bayıldım. Siz hangisine bayıldınız değil mi? Fluff'ını yorumlarda belirtin. Arkadaş olmak isteyen olabilir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.